Kullanacak. İyi de orada Amazon almış, milyar dolarlık şirket olmuş işte. Gilt olmuş bilmem ne. Bunu da değiştirmezse bu adam zaten herkes nasıl bakacak eBay'e? Zaten tekimde en büyük problemi o. Büyümesi durdu eBay'in. Yani azaldı çok. Çünkü ikinci, onu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar ne yaparsa yapsın, yani ne kadar iterseniz etsin, geçici biraz yukarı bile çıksa eninde sonunda piyasa dinamikleri neyse ona uymaya başlıyor. O yüzden de mesela eBay'de ben ona gitti gidiyordu aynı bir örnek. Onunki sıkıntısı
Piyasa dinamiklerini aslında o piyasanın içerisindeki alıcı ve satıcılar belirlemiyorlar mı? Mesela şimdi biraz önce söylediğinizden yola çıkarsak eBay ya da gitti gidiyor. Şimdi alıp satan jenerasyonun toplamdaki yapabileceği işlem hacmi belli.
evet.
20 sene sonra olacak olan, daha doğrusu paranın sahibi olan kişilerin yaş durumu ve teknik bilgisayar veya bir internet teknolojileri kullanma kapasiteleri belli olacak.
Evet.
Hani bu artarak gittiği takdirde aynı ticaretin devam etmesi durumu söz konusu olmaz mı?
%100 ama nedir? Burada büyüme duruyor. Çünkü nedir? İkinci, yani kendi içimizde düşünün.
Diğer jenerasyon gelecek.
Diyelim ben yıllık 10 bin dolar alışveriş buying power'ım var. Bunun 500 doları ikinci ele gidiyor. Ne alıyorsam alıyorum. İşte çim biçme makinesi alıyorum. Palto alıyorum. Ama benim esas büyük pazar öteki tarafta. Şimdi o yüzden de eBay'de ben hep diyor gibi yerler. Hani bu pazarda yine lider olup kalabilirsin. Bir niş market ama hani o %100'e hitap ediyorsan, demin aslında doğru cevabı siz aranızda verdiniz. Ne yapmaya başlıyorlar? Gerçekten bir tradisyonel elektronik ticarete başlamaya başlıyorlar. İşte dükkan geliyor, gerçekten mal satıyor. Yani ikinci el değil, yepyeni mallar satılmaya başlandı. Yani o da o geçişi yaşamazsa çünkü ne olmaya başlıyor? Herkes şunu sorgulayacak. Değeri 100, ben oranın başındayım. 150 nasıl yapacağım bunu? Yani bir yatırımcının karşısına geçip arkadaşlar gelecek sene büyümeyeceğiz. Değerimiz ne olur desem aynı kalır diyecek adam. Belki düşer bile. Şimdi o yüzden de o hep hikayeyi yenilemesi için de böyle bir hep bir hani büyüme hikayesini devam ettirmesi gerekiyor. Ama onun dışında da 10 senedir de deli gibi büyüdü. Yani o da göz ardı edilmez. Ama yani şimdi onun önünde ne var? Ya bu niş pazara razı olacak ya da işte ben büyük pazar için kendimi, iş modelimi revize edeyim veya bir kulvar veya gideyim başka şirket alayım, onun üzerine build up edeyim gibi. Keza aynı outlet işinde de böyle. Mesela benim yaptığım bir yatırım yaptığım bir firma var. Onu mesela iyi bir, yani bunları hep case study diye söylüyorum size şey diye. Mesela Hocam diye duydunuz mu Hocam'ı hiç? Hocam Türkiye'nin en büyük üniversite network'ü. Hani siz de MBA tarafı olduğunuz için şeyde. Şimdi üniversiteden yaklaşık %67-70'e yakın piyasa payı var. Boğaziçi'den şeyden bilmem ne. 2 milyon öğrenci var. 1.1 milyon öğrenci kullanıyor. Kapalı Facebook sadece üniversiteleri. Şimdi oturuyorsunuz. Biz ne kadar büyüyoruz? 2 milyon. Çünkü 2 milyon öğrenci var. Yani 500 bin kişi mezun oluyor. 500 bin kişi yeni geliyor.
Şimdi ne yapmanız lazım burada? Şimdi dışarıya çıksanız Facebook'a rakip oluyorsunuz. Kapalı daire kaldığınız için tercih ediyor. Çünkü üniversiteler de üniversitelerle beraber olmak istiyor. Çünkü genele açık Facebook gibi yapılarda bunlar çok zor, işte muhabbet değişiyor. Size alın bir dilemma. Hani şirkette kar ediyor, gayet de güzel bir şirket. Ha şimdi dışarıya çıksanız da dövülme ihtimaliniz de yüksek. Hani Yonca da böyle bir hikaye. Yonca Türkiye'nin Facebook'uydu ilk açıldığında. İşte Kerim diye de San Francisco'da çok kafası çalışan bir çocuk yaptı. Ondan sonra ama bir Facebook geldi, silindir gibi ezdi. Yani teoride aynı mantıkla çalışıyordu. Hani daha iyi iş yaptı bilmem de. Bitti. Yani firmanın şeyi. Şimdi daha değişik yerlerden kazancı, hatta şimdi bunu kapatalım kapatmayalım diye konuşuluyor bile. Yani şey tarafı. Network tarafı. Hatırlıyor musunuz Yonca'yı? Kullandınız mı hiç? O zamanlar iyiydi. İlk yılları çok iyiydi ama
Trendi yakalayamadı.
trendi yakalayamadı. Belki hani yakalasa da denedi, Facebook'a rakip olamadı. Elinde o tool'lar yoktu. Belki zamanında şunu yapsaydı, ya ben ona hani azman bir rakiple sahaya çıkmayayım da başka bir şekilde pozisyonlasaydı. Orada pozisyonladı kendini. O aynı modele gidince de yani Messenger'ın durumu gibi düşün. Yani Messenger'ın %37 piyasa kaybetmiş. Yaptığı işi nasıl değiştirsin adam? Ama herkes Facebook'ta Messenger'ı kullanıyor. Her günde adam oturmuşlar devamlı yarası. Adamlar da aynı zamanda da düşün 10 yıldır bu işi yapan adamlar. Yazılımları bu. Yani gerçekten çok zor bir durum.
Yonca'da biraz daha farklıydı ama herhalde Gold üyelik falan vardı. Yani para verip daha farklı şeylerden, servislerden yararlanabiliyordun.
İşte ama onların hepsi yani toplam içinde çok ufak böyle çerezlik şey. Esas yapmaya çalıştı insanların aynı tip insanları buluşturmaktan. Şimdi Facebook daha iyi iş yapıyor ama bu oldu. Ama onun tabii zafiyeti neydi? Hani ad soyad üzerine değil, daha çok internet kimliği. Yani Facebook'un bence başarılı olmasının en büyük faktörü gerçek kimliklerle bu işi yapabildi. Ama yani filmini de seyrettiniz. Yani o anlatmaya gerek yok yani. Anlatabiliyor muyum?
Peki büyük firmalarla ortak girişimleriniz var mı? Mesela bu Kavun benim bildiğim kadarıyla Burak Hoca'nın verdiği ödevde incelemiştim. Medianova'yla herhalde birlikte yaptığınız bir şey değil mi?
Hayır, Medianova bizim altyapıyı veriyor. Ama mesela Kavun ben size söyleyeyim, şu anda Türkiye'nin en büyük müzik sitesi şey olarak.
Altyapıyı
Ondan sonra full zarar. Çünkü şöyle bir zarar. Yani mesela kar etseniz MÜYAP diyor ki zam yaptım. Yani şey böyle 2-3 milyon telif ödüyorsunuz. Çünkü adamlar da yani onlar da mesela ona bakıyorsunuz. İşte telif dediğim sıkı haklı da. Çünkü adamlar CD satışları 10.000 CD satana madalya takıyorlar. Çünkü herkes internette. İnternetten para alamıyorlar.
Yani ama aslında orada olması gereken artık internetin yaptığı biraz aracıları öğütmesi lazım. Çünkü bence internetin getirdiği en büyük yenilik de şu. Aracılar gerçekten film de endüstri. Yani ben bu Türkiye'de DVD cenneti. Yani mesela bu şeyle konuşuyoruz. Türkiye'nin en büyük DVD dağıtıcısı firmanın Tiglon değil. Adam diyor ki ya biz her filmden 3500 bine bir adet satarız. Fixtir. Anlamadım diyorum. Çünkü 3500 tane video bayisi varmış. Yani kayıtlı. Bir tane alıyor, kalanını da <laughs> çoğaltıyor. Şimdi ya böyle bir market var şimdi. Adam öyle fix bir satış var. Planını da yapmış <laughs> 10 yıldır öyle. Şimdi ya adam çünkü gerçekten ben de diyorum ki kardeşim yani bu insanlar 2 dolara alıyorsun. D&R'da satıyor 25 dolar. Yani 25 doların da 20 doları aracılara gidiyor. İşte Hollywood Film Stüdyosu'ndan başlıyor. Avrupa dağıtımcısı, Türkiye dağıtımcısı. Yani o aracıları kaldırsan yani bugün 5 lira yerine 6 liraya 7 liraya satsa, o 2 lirayı sanatçılara veya şeylere verse kimse almaz DVD gidip. Kim uğraşacak kalitesi belli olmayan. Ama arada bu kadar uçurum olunca yani New York Times'a, New York'ta meşhur Virgin diye çok büyük bir dükkan vardır New York Times'da. Önünde Çinliler DVD satıyor. İçeride zibidiler işte bütün polislerin arasında. Orası da artık yani çünkü onu da kaldırsa biri geliyor yerine oturuyor. Ha, polis de bırakmış işi. Yani bu konuştuğum 3 ay evvelki hikaye. Ama bakıyorsunuz çünkü içeride 30 dolara satmasa adam 2 dolara satmayacak. O yüzden bence internetin en büyük esprisi aracıları elimine ederek artık ekonomiyi tek düze bir hale getiriyor. Böyle bir durum. Ama işte Kavun da buna örneklerden bir tanesi. Yani iyi de giden bir servis ama hani biz tamamen hani biraz açıkçası hani kullanıcı kazanalım diye yaptığımız bir şey. Yani bir müteşebbis olarak yapsan hapı yuttu işte. Fizi de öyle oldu. İşte gitti. İyi gidiyordu. Bir MÜYAP <laughs> telif faturası kesti. Battı adamlar. Yani şimdi hani Turkcell aldı falan filan ama yani bu böyle. Yani orada da hani Türkiye'de hiçbir fizibilite <laughs> olmadığı için ne tutturursa yürüyor. Aynı şekilde şu anda şey de işte demin söylemiştim, dizilerin haklarını aldık şey diye. Ama yani rakam bu, biliyorum gelecek sene adam bir sıfır ekleyecek yanına. Çünkü yani anlatamıyorum. Yani hakkı mı? Hakkı da yani sonuçta o adam da dağıtmak zorunda onları. Çünkü internetten izleniyor. Ama bunda yani özellikle bizim gibi platformların da bu aracı olup o parayı da koyması lazım üzerine ki.
Sporttan seyredilemiyor.
Yok hepsi normalde işte şey sözde kapattıracaklar hepsini. Yani olur olmaz bilmiyorum ama yani şu anda orada biraz şey kanun müsait. Çünkü o hakları da bir jointly bir firma getirdi bize zaten. O onları kapattırması lazım zaten. Ama yani sonuçta hani bugün mesela YouTube videoda iyidir. En büyük video seyretme dakikası Facebook'ta. Hani şimdi Facebook'un içinden bunları ayıklayayım desen neyin ne oldu? Ben tamam en azından işte yazı yazıyorsun, kaldırıyorlar bilmem ne bilmem ne ama günün sonunda da hep şey oluyor. Aracılardan çok olan hep hani telif sahibi. Çünkü ben ona inanıyorum. Sonuçta bir emek harcıyorsan, sanatçıysan Kazanacaksın kardeşim. Yani işte kimse kalkıp niye albüm yapsın veya niye bir eser üretsin? Hani o matematiği düzeltmen lazım. Sanatçıya para vermemen doğru değil. Ama matematik düzeldikçe kazanması lazım. Veya film, adam diziyi yapmış, herkes bedava izliyor. Yani bu olmaması gereken bir durum.
Yatırımcı olarak girişimcide neye bakılıyor? Ben en son soru olarak bunu sorayım.
Şekil cemaat. <laughs> Vallahi çok zordu ama ben yani yatırımlar zaten özellikle startup dediğimiz şeyde hep konuştuğumuz konu. Bir kere yatırımcı zaten yatırımcıya yatırım yapıyorsun. Çünkü zaten elinde bir şey yok. Yani Trendyol'da da geldiğinde ne yazılım bitmemişti, açılmamıştı site. Hani ekip iyiydi. Ona inanarak ben bir yatırım yaptım. O yatırımla biraz yürüdü. Sonra yabancı bir yatırımcı geldi. Ama hep bu baktığın zaman hani o insanlara yatırım yapmaya doğrusu o. Ya ben şeyi gördüm orada, ben çok netim. Hani kötü fikir iyi yatırımcıya yatırım yapmayı daha tercih ediyorum. İyi fikir kötü yatırımcıya. Çünkü o iyi adam yine düzeltiyor fikri. Ötekisi en iyi fikri bile hani işleyemiyor. Bu sefer sıkıntı başlamaya başlıyor. Oluyor. Sizde var mı sorular? Hep Burak sormasın.
Ben hazır böyle şey olduğu için arkadaşlar rahat durdular herhalde. O yüzden soruların hepsini ben sordum ama soru varsa alalım. Dedikten sonra soru gelmez tabii.
Evet.
Soru. Evet.
Yani şey olarak şu andaki bizler gibi yeni girişimci olacaklara neler önerebilirsiniz? Yani bu yola başlamış, görmüş biri olarak.
Ben MBA öğrencisi olduğunu zannediyordum senin.
Hayır, ben şey yapıyorum da
<laughs>
Gitti galiba.
bir de sizden duyarız.
Yani bir kere yani bir girişimci muhakkak ben şu devirde özellikle işin bu kadar yoğun ve zor olduğu dönemde bir kere tek yola çıkılmaması lazım. Bence muhakkak birkaç kişi, bir grup arkadaşla yola çıkmanız lazım. Zaten dünyadaki mesela ben Mynet olarak az örneklerden biriyim tek başıma yapan ama o günkü konjektür böyle. Ama başarılı ben yatırım taraflarına baktığım zaman ağırlıklı şeyi görüyorum. Özellikle birkaç kişinin birlikte yaptığı yatırımlar. Bu 2 kişi olabilir, maksimum 3 kişi, yani 10 kişi de demiyorum ama bunlar da genelde birbirini tam, mesela biri satışta iyi, diğeri teknolojide iyi, operasyonda iyi gibi biraz böyle hani karı koca gibi tamamlaması lazım, iyi evlilik olması lazım. Yani birinci yapacağım, kesin önereceğim o. Ben şimdi tabii internet için konuşabilirim ama bence internet çok müteşebbis olmaya aday bir yer. Çünkü yani bugün kalkıp hadi bir elektrik ihalesine girelim, 3 kişi birleştik olması zor. Artık bugün sanayideki, başka yerlerdeki yatırımlar çok zor. O yüzden ben özellikle girişimciler, özellikle servis sektörüne yönelmelerini. Çünkü servis sektörü emeğin bol olduğu, Ve hani kafanızda çalışıyorsa çok hızlı bir yere gelebiliriz ve Türkiye'de büyük boşluk olan, yani bugün hani yemek zincirinden tutun, ne bileyim mesela bizim Alp'in yaptığı ne bileyim güvenlik şeyi firması Pronet diye. Adam 1 dolar 1 dolar sata sata milyon dolarlık şirket ortaya çıktı. Yani sonuçta bir güvenlik kamerası ama evet herkesin de ihtiyacı olan bir şey. Şudur, büyükler yapamadı, akıl edemedi ama oradan çok güzel yerlere getirdi bunu. Yani etrafa baktığın zaman Simit Sarayı böyle. Yani bir sürü ne bileyim adam orada bir temizlik firması kurmuş. 27 bin kişi çalışan temizlik firmaları var. Call center işi var. Anlatabiliyor muyum? Yani baktığınız zaman aslında piyasada hani internet ve benzer servis sektöründe korkunç fırsatlar var. Ama bu yani yalnız bir yol değil. Çok yani zor bir yol. Ve yani hani şey de yalan bence. Her gün korkuyla yaşamaya öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü o bitse rekabet başlıyor. Rekabet bitse bu başlıyor. O yüzden biraz böyle hani paranoyak bir kişiliğiniz oluyor. İşte o Intel'in meşhur kitabı vardır ki o sadece paranoyaklar ayakta kalır diye. Ve gerçekten öyle bir kimliğiyle ama zor bir yol. Hani ben finansal tarafı ikinci şey yapıyorum. Çünkü iyi fikir bilmem nesi bir şekilde para bulunabiliyor bence. Ve ona da inanıyorsanız bence buluyorsunuz. Onun da yöntemleri var yani 1000 tane yöntemi. Ama bence orada ekibi kurup şey yaptığınız zaman gerisi geliyor. Kolay da değil ve herkesin de bu iş için biçilmiş kaftan olduğuna inanmıyorum. Bu demek değil o insanlar kötü değil. Çünkü herkesin bir becerisi var. Öyle bir dünya. Zaten Burak o konuda sen ordinarius profesör olduğun için
Estağfurullah.
rahat aktarıyorsundur.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sabırla dinlediniz. Çok teşekkürler.